Türkiye bir kez daha seçime gidiyor. Gözler Mart 2024'te yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde. Isparta'da da yerel seçimlerde birçok kişinin ismi aday adaylığı için geçerken merak edilen konulardan biri de Şükrü Başdeğirmen'in yeniden aday olup olmayacağıydı. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Mart 2024'te yapılacak yerel seçimlere ilişkin bir vatandaşın sorusu üzerine konuştu. Tuhafiyeciler sitesindeki esnaflarla bir araya gelen Başkan Başdeğirmen'e bir vatandaş, "Başkanım sizi ikinci defa başkan olarak görmek istiyoruz" dedi. Bunun üzerine Başkan Başdeğirmen de "Eğer aday mısın diye soruyorsan adayız. Cumhurbaşkanımız bize adaysın demeden bizim bunu söylememiz doğru değil. Aday olursak hep beraber çalışır, hizmete devam ederiz" diye konuştu.
Bir sefer de seni başkan görmek istiyoruz. İkinci defa başkan olmak istiyoruz diyoruz.
<laughs> Allah razı olsun.
Yani söylemediyiz de ondan diyorum yani.
Hacı amca bunlar nasip işler tabii ya.
İnşallah tabii.
Allah eğer bizim varsa kaderimizde öyle bir şey, eğer aday mısın diye soruyorsan adayız. Ama nasiptir.
İnşallah. İnşallah.
Yani Cumhurbaşkanımız bize adaysın demeden biz bunu söylememiz doğru değil.
Evet.
Aday olursak hep beraber çalışırız. Kazanabilirsek hizmete devam ederiz. İnşallah Allah her şeyin hayırlısını versin.
İnşallah.
Ama teşekkür ediyorum böyle düşündüğün için.
İnşallah bekleriz.
Sağ olun, ellerinizden öpüyorum. Sağ olun. Uzun süreli bir toplantımız oldu. Bizleri yalnız bırakmadınız. İnşallah biz de not aldığımız konularda yapabileceklerimizi çalışıp sizlere faydalı olmaya çalışacağız. Allah hayırlı işler nasip etsin, bereketli kazançlar olsun inşallah.